Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte düz dünyada oyun oynayacağız. Survival haritamız. Create New World diyoruz. Düz dünya. Buradan hileleri açıyoruz ama şey değil. Buradan düz dünyayı açıyoruz ve köy oluşmasını engelliyoruz. Çünkü amacımız eğlenmek, oyunu bitirmek değil. Ve başladık. Hileleri açmamın nedeni ilk önce bir arkadaşlar bu arada ya pazartesiden itibaren cumaya kadar video gelmeyecek. Çünkü tatile gidiyorum. 5 gün video yok o yüzden. Şimdiden söyleyeyim. Tam başlayabiliriz. Şimdi ilk önce bir base yapalım kendimize. Bir base yapalım kendimize bence. Base'i üst ama base'i böyle kırarak yapmayacağım. Topraklarla oluşturup bir base yapacağım. Bu arada mobilleri düz dünya, mobilde mi düz dünya atayım yoksa bununla mı? Bilgisayarda mı, yazın yoruma. Şöyle kazıyorum. Bayağı bir alan kazdım. Yavaştan alan yapalım. Sadece eğlencesini oynayacağız. Oyunu bitirmek değil amacımız da. Crafting bir tane, bakın bir tane fidan bulsak çok iyi olacak ama fidanı bulamayız da bu geldi gene ya. Bakın şöyle bir oh ya Base yapacağım diyecektim. Hayır. Bu arada oyun modunu değiştirme hakkı veriyorum. Şaka şaka. Oyun modu easy de olacak. Girişi şöyle olsun. Girişi böyle bakın. Şunları kıralım bu arada. Camımız yok ama. Ya da kırmayalım. Sur, kale gibi bir şey olacak burası. Simetrik olmasını istiyorum de. Simetri hastası değilim ama. Şimdi 1, 2, 3, 7. Gerçi ben böyle yapabilirdim de neyse. Biliyorum aşırı küçük oldu ama böyle kenarları da izleme kulesi yapacağız. Şimdi birazcık şöyle yemek toplamamız gerekiyor bu arada. Bu arada çatısını yapmayacağım kalenin. Çünkü içerisi karanlık olursa mob doğabilir. Ve moblarla şu anda çatışamayız. Bir stek toprağım olsun. Tamam, bir stek toprağımız oldu şimdi.
Bu arada ölsek iyi gene. Zaten burada doğuyoruz ve açlığımız da fullenir. Ve bam. <laughs> Burada mı doğuyorum ben ya? Kötüymüş o zaman. Nasıl oldu? Çok kötü. Ya aslında kötü değil de şuraya bir tık daha yükselsek daha iyi. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, 6 blok. 2, 3. Aa, bunların içi vardı bir de. Bunların içi var bir de, doğru. İçinde yapmamız gerek. Aa! Ölünce efekt gidiyordu, doğru bir de ya. Orada video dışında bu sefer hiçbir şey yapmayacağım. Gerçekten bu sefer. Bu arada bir stek şey yetmedi oraya. Çok saçma ama bu arada ya. Orada bir 20 tane falan vardı önce. Neyse. Orada tatilden sonra bir sürü video açacağım gene. Merak etmeyin. Sadece bir 5 günlük mola veriyorum diyelim. <clears throat> Bu arada buraya kadar izleyip hala abone olmadıysan abone olmayı unutma. Ve zil kısmına gidip tümünü aça tıklayarak sen de yeni gelen videonun bildirimini alabilirsin. Yapmadıysan da canın sağ olsun. Bu arada akşam oluyor ya. Akşam olması kötü bizim için aslında ya. Yani mob falan keseriz de. Bir şey diyeceğim bu arada. Millet düz dünyada ne yapıyor, ben ne yapıyorum? Daha kolay bir yol buldum bu arada. Böyle ilk önce ortadakini yapıyorum. Bu arada şu alttakiler çimen olunca çok iğrenç görünüyor. En üstte. Bu arada bir şey diyeyim mi? Görüntüden çok rahatsız olduğunuzun farkındayım ama şu an time set yapsam abi hile kullanıyorsun diyeceğiniz. O yüzden yapmayacağım. Oh. Etrafta mobla yo. Abi bir dakika, onları kesip yemek toplayalım hemen. Bu arada şurayı bir tık daha yükselteceğim. Yoksa çok çirkin duruyor. Bir şey diyeyim mi? Sadece 3 tane tahtamız olsa çok iyi olurdu. Çünkü örümceklerden çıkan iplerle yün yapıp Oha, bu kadar creeper. Ya dur, inek kesiyorum be slime. Oğlum kaç tane creeper var orada? Patlamayın. Patlasalar. Ya bir şey diyeyim mi? Şu slime'lardan nefret ediyorum. Buradan da vuramazsın artık slime. Oh be. Gel patlayın creeper'lar. Eşyalarım gitti. Ya bir durun be slime'lar ya. Ama o değil. Neyse, en azından bir sürü bloğumuz oldu. Ya etlerim falan da patladı ama ya.